Arkadaşlar hayırlı akşamlar diliyorum hepinize arkadaşlar. Evet, iki Nisan Çarşamba akşamı iki bin yirmi beş Çarşamba akşamı. Evet, bayramımız da bitti arkadaşlar. Ramazanımız da bitti. Evet. İnşallah nice Ramazanlar, nice bayramlar dileyelim. Amin diyelim arkadaşlar. Evet, bugün de köyümüzde güzel resmi çektik arkadaşlar. Görüyorsunuz harika bir resim. Dağlarımız, bulutlar iç içe, e, güzel bir görüntü. Evet, önümüzdeki günlere bakalım arkadaşlar. İnşallah. Ee, evet, aralıklı yağışlar <clears throat> devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir daha gün be gün gidelim. Evet. Arkadaşlar. Evet, bu gece ve yarın iç kesimlerde yağışlar devam ediyor arkadaşlar. Doğuda kar bekleniyor. Evet, yarın da tekrar iç bölgeler için yoğun yağış ihtimali var. Evet, Cuma günü de arkadaşlar iç bölgelerde yükseklerde kar olmak üzere yağış bekleniyor. Akdeniz ve Ege'de dahil olmak üzere hafta sonu Marmara'da kuvvetli yağış ihtimali var. Evet, önümüzdeki hafta Trakya bile kar ihtimali var. Arkadaşlar hala bu ihtimal devam ediyor. Ardından Karadeniz'e doğuya doğru ilerleyen, İç Anadolu doğusuna doğuya doğru ilerleyen bir kar. Ardından İç Ege, Akdeniz'in iç kesimlerinde, Güneydoğu'nun doğusunda, Doğu Anadolu tekrar kar ihtimali var. Yani e, Trakya, Karadeniz'in iç kesimi, İç Anadolu arkadaşlar, Doğu Anadolu, Güneydoğu'nun doğusu, İç Ege, e, Akdeniz'in iç kesimlerinde kar ihtimali var önümüzdeki hafta. Evet, ardından arkadaşlar havalarımızın inşallah ısınma ihtimali var. <coughs> Kısa süreli bir soğuk dalga ama yine de hissedeceğimiz, e, ciddi anlamda hissedeceğimiz bir soğuk. Evet, hafta sonu da Marmara'da, İstanbul'da gök gürültülü yağış ihtimali var. Ardından kar. Evet, Trakya'ya kar ihtimali var arkadaşlar. Gerçekten çok farklı bir görüntü. Bakalım bu tahmin yerini bulacak mı? Evet, Allah'a bekleyeceğiz. Evet, şöyle arkadaşlar gündüzler güneş açtığı zaman ılımanlaşıyor tabii evvelallah. E, fakat artık e, önümüzdeki pazardan itibaren görüyorsunuz a, e, bu mavi kütlenin içine giriyoruz arkadaşlar ama bir yandan da iç ve doğu kesimlerde ısınma bekleniyor. Hemen ardından Karadeniz, Marmara ciddi bir soğuma etkisine girebilir. E, zaten kar yağışı beklendiğini gördünüz. E, bu soğukta hissedilecek gibi görünüyor arkadaşlar bayağı. Evet, aynı on beşinden itibaren artık e, bayağı bir ısınma ihtimali de var. Afrika'dan <clears throat> ısınma bekleniyor arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, e, ciddi anlamda böyle kuzeyden, kutuptan sarkan bir soğuk. E, hala kutuptan mor kütle görüyorsunuz. E, Nisan'ın ortalarında bile görünebiliyor. Şöyle Karadeniz'e doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Evvelallah bir dalga daha, bir takviye daha.